Kardeşim ne oldu, gördün mü kardeşini?
Yok be oğlum. Ünsal yaşadığımı biliyor. Beni yakalamak için tuzak kurmuş.
Harbi mi lan?
Kardeşimi kullanarak bana tuzak kurdu.
Vay şerefsiz ya. Kardeşini mi kullanmış bunun için? Ulan insan insana yapar da insan bacanana yapar mı ya?
Bacanak deme şuna Şevket. Bacanak deme. Vallahi beynime kan sıçrıyor ya.
E bacanağın ama.
Şevket!
Ya peki harbiden kardeşini bulmuşlar mı kardeşim?
Bilmiyorum Şevket. İnan bana bilmiyorum kardeşim. Ama var ya bunu öğrenmek için varımı yoğumu her şeyimi veririm. Her şeyimi.
Ulan hiç aklımıza gelmedi be. Keşke ben geleydim be kardeşim. Şimdi Ünsal senin hayatta olduğunu öğrendi. Yandık. Macera yine baştan başlıyor.
Yok yok. Kara Faruk maskesi takmıştım. Tanıyamadı beni ama bir şüpheye düştü tabii ki. Bana bak birkaç gün ortalıklarda görünme. Bu yine bizim peşimize düşecek.
Rahat ol kardeşim. Çıkmam buraya saplanırım, sen rahat ol.